Ata Haber Eğitim kanalından herkese merhabalar. Seda Sayan yedinci evliliğini yapmak için harekete geçti. Seda Sayan kendisinden yirmi beş yaş küçük Çağlar Ökten'in teklifine evet dedi. Genç müzisyen Seda Sayan'a on dört Şubat Sevgililer Günü'nde evlilik teklifinde bulundu. Seda Sayan'ın evlilik kararı gündeme bomba gibi düştü. Seda Sayan birlikte çalıştığı müzisyen Çağlar Ökten'den aldığı evlilik teklifine evet dedi. Ökten on dört Şubat Pazartesi gecesi Beyoğlu'nda bulunan Süreyya Teras isimli mekanda sahne aldıktan sonra bir anda cebindeki tek taşı çıkararak sanatçı evlilik teklifinde bulundu. Kısa süreli bir şok yaşayan Sayan evet yanıtını verdi. Milliyet'in haberine göre altı kez nikah masasına oturan elli dokuz yaşındaki sanatçı ile kendisinden yirmi beş yaş küçük müzisyen evlilik hazırlıklarına başladı. Sayan geçtiğimiz haftalarda verdiği bir röportajda "Çocuğumun babası hariç geri kalan evliliklerimi saymıyorum. Evlenecek zaman tam bu zamanmış. Daha dinginleştim. Şimdi yanımda biri olsun isterdim" demişti. Ünlü şarkıcı bin dokuz yüz doksan yılında Sinan Engin'le dünya evine girmiş, aynı yıl Oğulcan adında bir oğlu dünyaya gelmişti. Eski futbolcu ile Seda Sayan bin dokuz yüz doksan beşte boşanma kararı almıştı. İlk evliliğini bin dokuz yüz seksen yedi yılında Rıdvan Kılıç'la yapan son eşi Onur Şan'dan iki bin onda boşanan şarkıcının bu yedinci evliliği olacak. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.